12 Ekim Pazar yayına hoş geldiniz. Önemli başlıklarımız var. Gözler Gazze'de ve Mısır'da düzenlenecek zirvede, bunu konuşacağız. Bunun detayları var. Bir diğeri tabii Suriye'deki gelişmeler. Mazlum Abdi flash açıklamalarda bulundu. Ronahî TV'ye konuştu. Peş peşe yol haritasıyla ilgili açıklamada bulundu. Bugün de Şam ve Rojava arasındaki görüşmelerin devamıyla ilgili ya da anlaşmalarla ilgili Ankara'da kritik bir toplantı var. Geçici Şam yönetiminden hem Dışişleri Bakanı, Savunma Bakanı ve istihbaratın başındaki isimler Ankara'da muhataplarıyla bir araya geliyorlar. Masada Rojava meselesi var. Masada Şam'la Rojava arasında varılan anlaşma var. Mazlum Abdi açık söyledi. Eğer Türkiye anlaşmayı onaylamazsa bu anlaşmanın hayata geçme imkanı yok. Sebebi de Türkiye'nin sahada bulunan etkinliği. Ateşkes kararına rağmen Türkiye'ye bağlı gruplar saldırılarını sürdürüyorlar. Nerede sürdürüyorlar? Temas hatlarında sürdürüyorlar. Yani bu Amerika Birleşik Devletleri ve Fransa'nın arabuluculuğunda yapılan anlaşmaya Türkiye karşı çıkıyor. Türkiye onaylamıyor. Henüz de onaylamış değil. Bakacağız. Yani bugünkü toplantı, Ankara'daki toplantı son derece önemli. Ankara'nın rezervleri devam edecek mi, etmeyecek mi? İşte bütün bu detaylara bakacağız. İbrahim Kalın'dan çözüm süreciyle ilgili açıklamalar var ve diğer başlıklar, detaylarımız var ama önce bir Gazze meselesine bakalım. Bütün dünyanın kilitlendiği nokta, merak ettiği nokta, çünkü bu Gazze meselesiyle birlikte, buradaki anlaşmayla birlikte aslında yeni bir dönem başlıyor Orta Doğu'da. Bu gelişme birçok meseleyi de etkileyecektir. Yeni bir dönem başlayacaktır. Yeni ittifaklar kurulacaktır veya yeni düşmanlıklar oluşacaktır. Her neyse, yani böyle bir sürece yeniden girmiş durumdayız. Hemen detaya bakayım. Neydi? 72 saat bir kritik süre vardı. Yani Hamas'a bir süre verilmişti. İsrailli rehinelerin, Hamas'ın elinde bulunan rehinelerin serbest bırakılmasıyla ilgili. İşte o süre giderek azalıyor, dolmak üzere. Gelen açıklamaya göre pazartesi günü Hamas rehineleri bırakacak. Gelen açıklama bu. Hamas'ta gelen açıklamada bu, Amerika Birleşik Devletleri'nden de İsrail'den de gelen açıklama bu. Bir kaynağa göre daha erken de olabilir yönünde, yani bugün de olabilir yönünde bilgiler var ama bu teyitli bir bilgi değil. Dolayısıyla ama sanki bugün de olacak şekilde İsrail'de bir hazırlık olduğunu söyleyebiliriz. İsrail tarafının yaptığı açıklamadır bu. İlk aşama pazartesi, yani süre pazartesi doluyor, 72 saatlik süre. Pazartesi öğle saatlerinden sonra Hamaslı rehinelerin ya da sabah saatlerinde bırakılması gerekiyor, bekleniyor. Bu artık taraflar tarafından teyit edilmiş bir durum. Hamas ise İsrail askerlerinin çekildiği bölgelerde kontrolü sağlamak üzere 7.000 üyelik güvenlik gücünü göreve çağırdı. Telefon ve kısa mesaj iletilen talimatta Gazze'yi haydutlardan ve İsrail işbirlikçilerinden temizlemek için genel seferberlik ilan ediyoruz denildi. Tahrik edici bir açıklama. Yine İsrail Savunma Bakanlığı'ndan da bir açıklama var. Geri çekiliyoruz ama Hamas'ın tünellerini yok edeceğiz, vuracağız, vurma emri verdim açıklaması geldi. Ve Mısır'da da Mısır Cumhurbaşkanı Sisi öncülüğünde 13 Ekim'de düzenlenecek Şam Er Şeyh Barış Zirvesi'ne ABD, Almanya, Fransa, İngiltere, İtalya, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri, Ürdün, Türkiye, Suudi Arabistan, Pakistan ve Endonezya'nın katılması bekleniyor. Zirve Gazze'deki ateşkesin uygulanması, bölgesel ve barış ve istikrarın korunması ele alınacak. Bu bağlamda da tabii ABD bu süreci gözlemlemek için en az 200 askerini gönderiyor İsrail'le. İsrail'de bunlar yerleşecekler. Buradan ateşkesi izleyecekler. Çok uluslu görev gücü de harekete geçecek veya oluşturulacak. Bunlar içerisinde Türkiye'nin de olduğu söyleniyor. Türkiye, Mısır, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri bu birleşik çok uluslu güç içerisinde, askeri güç içerisinde yer alacak gibi görünüyor. Yine Refah sınır kapısının üzerinden de Gazze'ye günde 600 yardım kamyonu geçişi planlanıyor. Bu da duyuruldu. Ve bu zirve, yani zirvede işte dediğim yarın rehineler bırakılacak. Ayın 13'ünde de, yani yarın yine o zirve gerçekleşecek. Zirvenin gerçekleşmesi tabii sadece Gazze ve Gazze'deki ateşkesin takibi, yeni durumun planlanması değil, aslında Orta Doğu'nun tamamını ilgilendiren bir mesele olduğunu söyleyebiliriz. Bu konuda da Amerika Birleşik Devletleri'nin tutumu önemli. Ve yarınki toplantı, yani 13 Ekim'deki toplantı, Mısır Cumhurbaşkanı Sisi ve ABD Başkanı Donald Trump eş başkanlık yapıyor. İkisi başkanlık yapacak. 20'den fazla ülkede katılacak. Erdoğan da bu görüşmede ya da bu zirvede yerini alacak. Ne olmuştu peki? 8 Ekim 2023'te ateşkesin sağlanana kadar, yani işte birkaç gün öncesine kadar toplam Gazze'de 67.682 kişi hayatını kaybetti. 170.033 kişi de yaralandı. Bunlar kayıt altına alınanlardır. Yıkımı da saymıyoruz. Böyle bir tablo ortaya çıktı. Böyle bir trajedi ortaya çıktı.
Evet, şimdi buradan Ankara'ya gidelim. Ankara'da hareketlilik var. Birazdan bu Suriye zirvesine döneceğiz ama İbrahim Kalın'dan çözüm süreciyle ilgili bir açıklama var. Bu açıklamaya bir bakalım. İbrahim Kalın ne demiş? Çünkü gözler İbrahim Kalın'da. İbrahim Kalın'dan gelecek açıklamalarda önümüzdeki günlerde de komisyona, meclisteki komisyona bilgi vermesi gerekiyor ya da yeniden. Bu İbrahim Kalın'ın komisyona bilgi vermesinden sonra sürecin de hızlanması bekleniyor. Bakalım sonuçta devlet adına konuşuyor. MİT Başkanı Kalın Kürt meselesi ve barış süreci hakkında konuştu. Kalın Milli İstihbarat Akademisi'nde düzenlenen Uluslararası İstihbarat Çalışma Kongresi'ne katıldı. Buranın açılışında bir konuşma yaptı. Kürt meselesinin çözümüne yönelik sürece dair dikkat çekici açıklamalarda bulundu. Kalın dedi ki, Türkiye'nin terörle mücadelede tarihi bir mesafe kat ettiğini söyledi. Hedeflerinin yalnızca PKK ile mücadele değil ötesinde olduğunu, bölgesel düzeyde bir barış ve bütünleşme sürecini başlatmak olduğunu söyledi, ekledi. Gerçek bir kucaklaşmanın adımlarını atmayı hedefliyoruz. Kalın konuşmasında şunları da söyledi. Türkiye'de sadece 40 yıllık PKK'yı sonlandırma değil, aynı zamanda bütün bölgenin her terör örgütünden ve vekil güçlerinden arındırmasını arzu ediyoruz. Bölgede Türkiye'de Kürdüyle, Arap'ıyla gerçek bir kucaklaşmanın, barışın ve stratejik bir bütünleşmenin adımlarını atmayı hedefliyoruz. Bir cümlenin altını çizmek istiyorum. Stratejik bütünleşme. Sayın Öcalan da sürekli dikkat çekiyor bu noktaya. Demek yani bunlar konuşulan, müzakere edilen meselelerdir ki MİT Başkanı da benzer bir cümle kurmuş. Türkiye toprak bütünlüğü için çalışıyoruz demiş Suriye'de Kalın. Kalın Suriye'de duruma da değindi. Esad rejimi sonrası ülkenin yeniden inşa sürecinin zorluklarına dikkat çekti. Türkiye'nin Suriye'nin toprak bütünlüğü, siyasi birliği ve toplumsal istikrarı için çalışmaya devam edeceğini ifade etti. Ve Ankara'daki toplantıyla devam edelim. Bu Ankara'daki toplantı dediğim gibi önemli. Hangi zamana denk geldi? Birincisi, Amerika Birleşik Devletleri heyeti önce Rojava'ya gitti. Tom Barrack'ın da içinde yer aldığı heyet önce Rojava'ya gitti. Ardından da Rojava heyetiyle birlikte Şam'a gittiler. Burada bir zirve düzenlediler. Bu zirveye Şara başta olmak üzere Savunma Bakanı, farklı yetkililer, Dışişleri Bakanı katıldı. Mazlum Abdi ile birlikte de bir heyet gitti ve İlham Ahmet'le birlikte heyete başkanlık yaptılar. Ve burada Birçok başlıkta anlaştıklarına dair de açıklamalar geldi. Mazlum Abdi'nin açıklamaları var. Birazdan onları sizlerle paylaşacağım ama bu Ankara'daki zirveye bir bakalım önce. Bu zirveden hemen önce de hatırlarsınız biz de bu kanalda vermiştik detaylarını. Neçirvan Barzani Ankara'daydı. Gündemde yine Rojava vardı. Çünkü Rojava ile ilgili Neçirvan Barzani Ankara'ya gitmeden Mazlum Abdi ile bir telefon görüşmesi yaptığına dair medyaya da bilgiler düşmüştü. Bu telefon görüşmesiyle ilgili taraflardan bir yalanlama gelmedi. Gelmediğine göre demek ki doğrudur. Ya da doğru kabul edebiliriz. Ancak ne Rojava'dan ne de Hevler'den böyle bir açıklama gelmedi. Bir sonraki günde Irak Dışişleri Bakanı Fuat Hüseyin Ankara'ya gitti. Bu ziyaretler peş peşe gerçekleşti. Hemen tabii bugün de Suriye heyeti Ankara'da, bir noktayı atlamamak lazım. Şam'daki zirveden bir gün sonra da Suriye geçici hükümetinin Dışişleri Bakanı Ankara'ya gitti. Apar topar Ankara'ya gitti. Belli ki toplantıyla ilgili, toplantıda alınan kararlarla ilgili Ankara'ya bilgi vermiştir. Çünkü Dışişleri Bakanı Ankara'ya yakınlığıyla biliniyor. Hatta zaman zaman Şara'yla bu konuda aralarında sorunlar çıktığına dair de haberler medyaya yansıdı. Ankara'daki toplantıya dönüp bakarsak Türkiye ile Suriye arasında güvenlik toplantısı yapılıyor. Bu kapsamda yani yapılan bir toplantıdır. Bu diplomasi trafiğine kimler katılıyor bu toplantıya? Dışişleri Bakanlığı'na yapılan açıklamaya göre Hakan Fidan, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler ve MİT Başkanı İbrahim Kalın bu toplantıya katılıyor. Yine Suriye tarafından da Dışişleri Bakanı, Savunma Bakanı ve istihbaratın başındaki isimler katılıyor bu toplantıya. Toplantının ana gündemi güvenlik denilse de Rojava meselesidir. Yani Rojava, Şam arasındaki entegrasyon meselesi. Mazlum Abdi'nin açıkladıkları nasıl hayata geçecek ya da Türkiye neye rezerv koyuyor, neye hayır diyor, neye evet diyor. İşte bütün bu meseleler konuşulacak. Öyle anlaşılıyor ki Irak'tan Ankara'ya yapılan ziyaretler, işte Şam'dan Ankara'ya yapılan ziyaretleri birlikte değerlendirmek lazım. Birbirinin devamı olarak karşımıza çıkıyor. Ve Kürt meselesiyle ilgili son günlerde özellikle Suriye'de olup bitenlerle ilgili Ankara'nın Tahran'la da yani İran'la da temasa geçtiği, ortak hareket etmek istediği konusunda da medyaya yansıyan bilgiler var. Yine siyasi yorumcuların söyledikleri var. Yani Türkiye öyle anlaşılıyor ki eskisi gibi işte hem Suriye, Irak ve Tahran, İran Kürt meselesinde ortak hareket etmek istiyorlar. Yani geçmişte olduğu gibi birçok şey değişti, zaman, mekan, aktörler değişti ama Türkiye bu politikanın değişmesini istemiyor. Mazlum Abdi ile devam edelim. Mazlum Abdi önemli açıklamalarda bulundu ve tahmin ettiğimiz gibi ya da daha önceki yayınlarda bizim de farklı kaynaklara dayanarak aktardığımız bilgileri doğrulayan açıklamalarda bulundu. Bu da kaynaklarımızın sağlam olduğunu gösteriyor. Peki ne dedi Mazlum Abdi? Aslında bir bölümü medyaya yani program yayınlanmadan önce açıklanmıştı ama dün programın tamamı yayınlanınca ne olup ne olmadığını anlamış olduk. Hatta program yayındayken biz de Barzan İso'yla konuştuk. Barzan İso önemli ayrıntılar da açıkladı dünkü yayınımızda. Şam görüşmeleriyle ilgili KSD Genel Komutanı Mazlum Abdi, Şam ile Rojava arasında yapılan görüşmelere ilişkin dikkat çekici açıklamalarda bulundu. Abdi, KSD'nin Suriye ordusuna entegre edilmesinin gündemde olduğunu ancak Kürtlerin haklarına dair konuların henüz masaya gelmediğini, konuşulmadığını söylüyor. Tabi detayları var bu başlığın. Ve Mazlum Abdi diyor ki Şam'la diyalog başladı. Merkezi olmayan bir Suriye istiyoruz. Yani başından beri aslında bunu talep ediyorlardı, bunu istiyorlardı. Şam'da yapılan görüşmelerde önemli adımlar atıldığını belirterek Savunma Bakanlığı ve istihbaratla özel toplantılar yaptık. Genel bir ateşkes üzerine anlaştık. Merkezi olmayan bir Suriye istiyoruz. İki tarafta bu yönde bir irade var diyor. Yani şimdiye kadar sürekli Şam buna karşı çıkıyordu. Hayır diyordu. Ama bu son toplantıda Şam'ın da bir geri adım attığını görebiliyoruz. Dolayısıyla bu önemli bir nokta. Ancak henüz nihai bir anlaşmaya varılmamış. Sonuç itibariyle bu konu halen müzakere konusudur ki teknik heyetler kurulacak ve teknik heyetlerde bu başlıkları müzakere edecekler sonuca bağlayana kadar. Ama her iki tarafta bir ön kabulün olması, bir iradenin olması çok önemli. Çünkü bugüne kadar dediğim gibi Şam reddediyordu. Abdi Özerk yönetimde bir heyetin yeni Suriye hükümetini ziyaret edeceğini, anayasada değişikliklerin gündeme geleceğini ve bazı pratik adımların atılacağını söyledi. Bu konuda Şam'ın da artık yasalarda bir değişiklik yapılması gerektiği konusunda hemfikir. Anayasada değişikliklerin olması gerekiyor ya da yeni bir anayasaya ihtiyaç var aslında. Doğrusu bu. Çünkü Şara yönetimi geçici bir anayasa oluşturmuştu. Rojava başta olmak üzere Suriyelilerin görüşlerini almadan, farklı kesimlerin görüşlerini almadan oluşturmuştu. İşte bu tekçiliğin devamı anlamına gelen bir anayasadır ki sorunu çözmüyor. Var olan sorunu daha da ağırlaştırıyor. Burada da bir değişiklik olacağı, bu anayasa meselesinde de yasalar meselesinde de bir takım değişikliklerin olacağı veya adımların atılacağı görülüyor, anlaşılıyor.
Yine Suriye ordusu, KSD Suriye ordusunun bir parçası olacak. Mazlum Abdi, KSD'nin Suriye ordusuna dahil edilmesi konusunda 10 Mart Anlaşması'nda olduğu gibi, yani kararlaştırıldığı gibi bu olacak. Yani bu konuda bir ilerleme sağlanacak. Suriye'nin de KSD'ye ihtiyacı var diyor. Demek ki Şara ve yönetimi bunu söylemiş ki toplantıda bunun konuşulduğu, Şara'nın da bizim de KSD'ye ihtiyacımız var cümlesini kurduğu medyaya da yansıdı. Bizim de kaynaklarımız bunu teyit etmişti. Heyetimiz birkaç gün içinde Şam'a giderek bu konuyu görüşecek ifadelerini kullandı. Heyetten kastettiği iki heyet gidiyor. Yani bir siyasi heyet gidiyor anayasa meselesini konuşmak için, yasalar meselesini konuşmak için. Bir diğeri de askeri bir heyet. Yani KSD heyeti bu başlıkları konuşmak ve müzakere etmek için Şam'a gidecek. Ayrıca iç güvenlik güçlerinin de Suriye İçişleri Bakanlığı bünyesinde ya da İçişleri Bakanlığı bünyesine entegre edilmesi yönünde bir mutabakata varıldığını söylüyor. Yani bu konuda da anlaştık. İç güvenlik güçleri, Asayiş, Suriye İçişleri Bakanlığı'na bağlanacak. Bu konuda da bir mutabakata varıldığı söyleniyor. Bunu söyleyen kim? Mazlum Abdi. Yine uluslararası koalisyonla da 5 noktada anlaştık diyor. Abdi, IŞİD'le mücadele konusunda uluslararası koalisyonla 5 temel başlıkta anlaşmaya vardıklarını belirterek bu adımların ardından IŞİD'e karşı mücadelenin Suriye'nin tamamında ortak yürütülmesini istiyoruz demişti ya, bu özel kuvvetlerin Suriye'nin birçok yerinde operasyon yapma yetkisi olduğunu, operasyon yapacağını söylemişti DAEŞ'e karşı mücadelede. Kastettiği bu. Yerinden edilenlerin, yani bu Grispi, Serikani, Efrin'deki insanlarımızla ilgili, insanlarla ilgili de şunu söylüyor Mazlum Abdi. Yerinden edilenlerin dönüş konusu da konuşuldu diyor. Abdi, Efrin, Serikani ve Grispi halkının evlerine dönmesinin zamanı geldi. Bu konuda girişimlerimiz var diye konuşuyor. Bu başlıkta konuşuluyor. Bu konuda da temaslar devam ediyor. Diyor ki Mazlum Abdi aslında hazır olun. Yani Efrinlere, evlerinize geri döneceksiniz. Serikani, Grisipi'deki yurttaşlar için, yani göç eden yurttaşlar için de aynı şeyi söylüyor. Sizi unutmadık, konuşuyoruz, çalışmalar devam ediyor. Evlerinize döneceksiniz. Yani barış olduğunda, çözüm olduğunda bu şekilde olacak. Kürt meselesinin görüşülmediğini söylüyor Mazlum Abdi. Çünkü bu Kürt meselesiyle ilgili Rojava'da biliyorsunuz bir ulusal konferans yapılmıştı ve ortak bir komite oluşturuldu. İşte bu ortak komite Kürt meselesiyle ilgili olan bölümü veya görüşmeleri sürdürüyor. O nedenle bu gündeme gelmemiş bu mesele.
Ancak Abdi diyor ki Kürtçenin resmi dil olması ve anayasal güvence altına alınması gerekiyor. Bu konular üzerinde görüşmeler yapılmalı. Şam yönetimi de bunun kendi meselesi olduğunu söylüyor. Bunu Rojava'da oluşturulan aralarında bütün tarafların olduğu, yani Kürt tarafların olduğu konferans iradesi bunları seçti. Bunlar yürütecek Kürt meselesiyle ilgili olan kısmı. Abdi Türkiye olmadan Suriye'de çözüm mümkün değil diyor. Türkiye ile dolaylı temaslarının sürdüğünü açıklayan Abdi, Suriyeliler olarak kendi sorunlarımızı kendimiz çözmek istiyoruz. Türkiye bu konuda olumlu bir rol oynayabilir. Türkiye olmadan Suriye'de bir çözüm çok mümkün değil. Türkiye'nin kaygıları dikkate alınmalı ifadelerini kullandı. Abdi Suriyeliler arasında diyaloğun güçlendirilmesi gerektiğini belirterek biz Türkiye ile açık kanallarımız var. Görüşmelerin devam etmesini istiyoruz. Tabii işte bu cümleyi bugün Ankara'da yapılan toplantıya bağlamak lazım. Bu toplantıda Ankara'dan nasıl bir karar çıkacak? Ankara ne diyecek, ne yapacak? Yani Kürt meselesiyle ilgili, Rojava ile ilgili bugüne kadar olduğu gibi bu politikayı sürdürecek mi? Ya da bunu artık dur deyip yeni bir politikayı mı devreye koyacak? Politikasını değiştirecek mi? Kürtlerle barışacak mı? Rojava ile barışacak mı? Bunu göreceğiz. Önümüzdeki günlerde göreceğiz. Tabii bu toplantı, Ankara'da yapılan toplantının sonuçlarına göre değerlendirmek lazım. Sadece bu toplantının sonuçları değil, sahaya da bakmak lazım. Çünkü Efrin başta olmak üzere Suriye'nin birçok bölgesi Türkiye ve Türkiye denetimindeki grupların işgali altında. İşte Türkiye bu işgale son verecek mi? Yani Suriye'de bir siyasi çözümün olması için bunun olması gerekiyor. Yani bu askeri varlığına da son vermesi gerekiyor. Başka türlü yol almak mümkün değil. Ama yani buradaki gelişmeler de belli ki Gazze'deki gelişmelerle paralel gidecektir. Yani İsrail-Türkiye yakınlaşmasını görebiliriz önümüzdeki günlerde. Yine İsrail'le HTŞ arasında bir güvenlik anlaşmasının yapılabileceğini görebiliriz. Çünkü bu anlaşma Süveyda'dan kaynaklı olmamıştı. Aslında Şara ve Netanyahu Beyaz Saray'a gittiğinde bu imzalar atılacaktı. Fakat İsrail'in bir talebi vardı. İsrail diyor ki Süveyda'ya doğrudan bir insani koridorun açılmasını istiyordu. Şam yönetimi de, geçici Şam yönetimi de buna karşı çıktığı için bu olmadı, bu anlaşma. Ayrıca tabii HTŞ'nin çok karışık. HTŞ birçok bileşenden oluşuyor ve bu anlaşmaya karşı çıkan farklı gruplar vardı. Hatta Şara'yı tehdit eden açıklamalar da geldi. Şara Amerika Birleşik Devletleri'ndeyken. Şara döndükten sonra da İdlib'de ve Halep'te bu gruplarla bir araya geldi. Bir toplantı yaptılar. Hemen ardından da Kürt mahallelerine yönelik saldırılar geldi. Temas hatlarında saldırılar arttı. Gelişmeleri izleyeceğiz tabii. Yani bölgedeki gelişmeleri, Rojava'daki gelişmeleri, Türkiye'deki gelişmeleri, bunları da sizlerle elde ettiğimiz bilgiler, yine yorumcularımızla birlikte bunları da sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Desteklerinizi bekliyoruz. Kanala abone olmak başta olmak üzere yorum yazarak bize katkıda bulunabilirsiniz. Yayınımızı kapatıyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.